Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle sonbahar mevsimindeki görevleri hep birlikte yapmaya çalışacağız. İlk olarak tabii ki Forzathon haftalık mücadeleyle başlıyoruz. Burada 65 Ford Honeycorn Mustang almamızı istemiş bize. Sür demiş. Biz de şöyle hemen sürelim. Ama bu değil miydi acaba? Sürdük. Niye saymadı? Allah Allah. Honeycorn demiş. Bu Honeycorn değil mi? Bu da Honeycorn oysa ki. Acaba bir diğeri mi? Diğeri de olabilir. <clears throat> Bakalım şöyle bir. Oni... Yok, bu değil. Oni şu. Sanırım bu. Aynen. Bunu alıyoruz. Yanlış almışım. Hemen şöyle birinci görevimizi halledelim derken halloldu zaten. İkinci görevimize sokak yarışı kazan demiş. <clears throat> Şimdi ilk olarak bunu ayarlamamız lazım. Bu araç çünkü malum drift aracı. Bunu yarış aracına çevirmemiz lazım. Herhalde burası olur gibi. Bunu seçelim. Evet, aldık. Şimdi ay hayır ya, ben yapmak istemiyorum hiçbir şey. <laughs> Arcade'e soktu beni. Ben girmek istemiyorum kardeşim, sal beni. Allah Allah. Sen bana sordun mu girmek için kardeşim? Bırak beni ya, ben görev yapacağım. Sokak yarışı. Şimdi ilk arkamızda var. Burada bir tane varmış ama çok uzun ya. Sokak yarışlarını şu şekilde söyleyebilirim. Buradan bu morlu olanları işaretliyorsunuz. Morlu olanlardan herhangi bir tanesini yapacağız. Hangisini yapsak ya? Tamam, şunu alacağım. Ya, alacağım derken <laughs> buna gireceğim. Evet, şimdi bu aracımızla bu yarışa tekli olarak giriş yapıyoruz. Şöyle tıkladık. Etkinliği başlatalım bakalım. Etkinliğin sonunda görüşürüz arkadaşlar. Boşuna izletmeyeyim, zaman kaybı olmasın. Görevimiz tamamdır. Birinci de olduk. Bir diğer görevimizde de, üçüncü bölümümüzde de bir taco arabası parçalayın demiş. Hemen onu da halledelim. Ama ilk önce bunun nerede olduğunu bir göstereyim ilk önce. Şöyle şu filtreyi de bir düzeltelim. Ama düzeltemedim gibi sanki. Evet. Tamam, şimdi düzeldi. Şu sağ tarafta Playa Azul var biliyorsunuz ki. Şuradaki kısımda taco arabalarının olması lazım. Buraya doğru bir gidelim. Evet, gördüğünüz gibi tam yanlarına gelmiş. Taco araçları bunlar oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek bir tanesini bile yapsanız göreviniz olacaktır. Ve dördüncü son bölümümüz olan sürerken hooligan tarzıyla bilmem ne falan filan demiş. Büyük ihtimalle Drift falan atmamızı istemiş olabilir. 7 tane yap demiş ama ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. E-drift yeteneği kazanmamız gerekiyormuş ama bu aracı tabii bu ayarından tekrardan değiştirmemiz lazım. Drift aracı olarak ayarlamamız <laughs> lazım. Öyle bir sıkıntımız var. Şöyle bir bakalım. Drift olarak gözüküyor. Yarış drift. Drift diyor. Şunu yapabiliriz ya. Bir deneyelim bakalım. E-drift yapmaya çalışalım bakalım. Şöyle bir... Ben bunu yaptıktan sonra size göstereyim. Çünkü bunu yapması birazcık uzun sürecek. 7 tane istediği için. Ben buraları keseyim. Siz sonunu görün. Evet. Bitirdik görevimizi de. Aşağıda gözüktü zaten. Böylece kaydıra kaydıra hallettik görevlerimizi. Şimdi de günlük mücadeleler kısmına geçiyoruz. Stadyum Gösteri Parkı'nı ziyaret edin demiş. Gösteri Parkı tabii ki de stadyum burası. Buraya gidiyorsunuz ve göreviniz oluyor. Herhangi bir Hoonigan ile toprak yarışı etkinliği kazanın demiş. Toprak yarışları şu şekilde göstereyim. İnşallah tıklayabilirsem. Şurada turuncu olanları seçiyorsunuz. Şuradaki tümünü kaldırmanız gerekiyor tabii. Seçtiğinizde bunlardan herhangi bir tanesini yaptığınızda göreviniz olacaktır. Herhangi bir buggy ile stadyum gösteri parkında 5 tane havalanma yeteneği kazanın demiş. Şimdi buggy'yi şu şekilde seçebiliyorsunuz. Hemen gösterelim. Filtreler kısmına geliyorsunuz. Buradan buggy'leri seçiyorsunuz. Bunlardan herhangi bir tanesiyle söylediği yerde, yani stadyumda görevinizi hoplaya zıplaya yapıyorsunuz. Tehlike şartlarında toplam 610 metre mesafe atlayın demiş. Bu hangi araç olduğunu göstermemiş, söylememiş. O yüzden istediğiniz bir araçta herhangi bir tehlike işaretinden atlayabilirsiniz. Benim tabii buna bir önerim yok ama şuradaki yer daha mantıklı olur. Zaten kum gibi bir yere düşüyorsunuz, sahile düşüyorsunuz. Rahatlıkla uçarsınız. Özellikle Jesko'yla ben öneririm. 2018 Jeep Trackhawk'ta fotoğrafını çekmemizi istemiş. Zaten yine aynı şekilde araçlar, filtreler, buradan da pardon filtreler değil, buradan Jeep'i seçiyorsunuz. J'ler neredeydi? Şurada 2018 seçeceksiniz. Şunlardan bir tanesi sanırım. Aynen şunlardan bir tanesini alıyorsunuz ve fotoğrafını herhangi bir yerde çekiyorsunuz. Herhangi bir aracın gövdesini boyayın. Buradan araçlara tıklayıp buraya tıklayıp gidiyorsunuz evet deyip ve daha sonra da gövdesini boyayabilirsiniz. Hangi aracı boyamak istiyorsanız. En son görevimizde de herhangi bir AVD aracında, bu ileri çekişti sanırsam diye hatırlıyorum. 12 tane kaktüs parçalayın demiş. Mesela şu an bizim aracımız Şöyle bir bakalım. AVD'ymiş mesela, bununla olur. Şu sağ alttaki olanı soruyor bize. Haberiniz olsun, bunu alıp kaktüs parçalamanızı istemiş. Kaktüsler ise şu şekilde göstereyim. Şunu tümü yapalım. Burada çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Burası kaktüs cenneti gibi bir şey. Öyle düşünün. Burada bu görevi rahatlıkla yapabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım ve günlük görevlerimizin tamamını da anlatmış olduk. Şimdi Forzathon mağazasına bakıyoruz. Burada bize Extreme E vermiş. Bir tane de Volkswagen Beetle vermiş. Buradaki görevleri diyorum, artık alışkanlık olmuş. Buradaki malzemeleri artık <laughs> adını ne koyabiliriz bilemedim. Öğe diyelim. Öğelerden istediğinizi alabilirsiniz. Ben bunu kendi açımdan gereksiz bulduğum için hiçbir zaman almıyorum. Evet, şimdi tehlike işareti, hız kapanı ve drift bölgesi görevlerine bakacağız. Alttaki şeye tıkladığımızda S2 her şey olur dediğini şu şekilde bakın, tekrar tıklıyorum. Görebiliyorsunuz. Hangi araçlarla hangi sınıflarla olması gerektiği yazıyor. S2 her şey olur en sevdiğimiz görev. İlk önce tehlike işaretiyle başlıyoruz ve buraya ışınlanıyoruz. Evet, görevimize hazırız. Jesko'mu aldım ve görevime gidiyorum. Ne kadar atlamam gerektiğine pek de bakmadım açıkçası. Zaten yaparım herhalde diye düşündüm. Yani bir zahmet. Hop. Evet, zaten de yaptık. Diğer görevimiz hız kapanı. Hız kapanına da aynı şekilde Jesko ile giriş yapayım. 257 istemiş. O yüzden şu taraflardan falan başlayalım. Şu şekilde sollu gidince rahat rahat yaparız diye düşünüyorum. Niye saymadın? Ya saysana. Alttaki yazılardan dolayı saymadı. Hala saymıyor. Allah'ım çıldıracağım, bu oyun beni delirtecek gerçekten. Aşağıdaki işaretlerden dolayı yapmıyor arkadaşlar, farkındaysanız. Çıldıracağım şimdi ya. Saysana artık. Aa, manyak mı ne ya? Çok şükür. 100 kere denedim ya. Alttaki yazılar gitsin diye bekledim bir de yani. Boşu boşuna zaman kaybı tamamen. Neyse ki her şey olurmuş drift bölgemizde. Burada 77.000 istemiş. Basit istemiş. Hemen geçelim. Evet, aldım ben drift aracımı. Şöyle 77.000 yapmaya çalışacağım. Tabii sonuna doğru çekeyim ben bu şeysini. Boşu boşuna kör olmayın. Buraya kadar zaten 90.000 falan yaptım. Daha doğrusu ben yapmadım. Aracım yaptı diyelim. Çünkü ben beceriksiz bir insanım biliyorsunuz ki bu konuda. Şimdi ise fotoğraf mücadelesi görevimize geçiyoruz. Guanajuato'daki Spike resminde herhangi bir Hoonigan'ın fotoğrafını çekecekmişiz. Hemen ilk önce nerede olduğuna bakalım, sonra aracımızla oraya gidelim. Şimdi ilk olarak şuradaki işaretimizi bir kaldıralım. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir tane işaret var. Sokak yarışı işareti. Buraya doğru işaretimize gidiyoruz. Buradan da söylediği resmin olduğu yere doğru gideceğiz. Evet, buraya ışınlandık. Buradan tam arkaya döndüğümüzde bize söylediği yere gelmiş bulunuyoruz. Burada bir tane fotoğraf çekeceğiz. Şöyle yukarı doğru çekelim ve fotoğrafını halledelim. Bu şekilde yapalım. Güzel. Gördüğünüz gibi görevimiz yaptık. Şimdi ise koleksiyon eşyaları görevimize geçiyoruz. Stadyum ve civarında 20 tane dinozor pinata parçalamamız gerekiyormuş. Şöyle stadyumun etrafına doğru bir ışınlanalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi zaten ilk indiğim yerde bu arkadaşı buldum. Bakayım başka nerede var? Şu solumuzda var bir tane. Ben bunları en iyisi patlatayım. Ondan sonra edit tekrardan açayım. Çünkü uzun sürebilir. 20 tane diyordu sanırsam. Şunu da yapalım. Evet, 16 tane yaptım. Şöyle galiba 18 olmuştur. İçerisinde de var bu arada gördüğünüz gibi. Sadece çevresinde değil. Şöyle görevimiz gördüğünüz gibi bitti. Evet, Rally veya Hot Wheels'ı yapmayı düşünmüyorum artık bu saatten sonra. Bu kadarını anlatmak yeterli olacaktır. Zaten anlattığım her şey orası için de geçerli. Sadece video çok uzun olmuş oluyor ve editlemesi aşırı zor oluyor. Her şeyi kendim yaptığım için maalesef ki bunları birazcık kısaltmam gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım sıkıntı çıkmaz sizin için de. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonbahar mevsiminde böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kış mevsiminde görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.